Herkese merhabalar arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere arkadaşlar kapalı beta'ya gelen süper bir güncellemeden bahsedeceğim. Arkadaşlar Miramar haritasında çok büyük bir tane güncelleme geldi. Oyunda bildiğiniz üzere en az kullanılan haritalardan bir tanesi olan Miramar haritasına inanılmaz bir güncelleme geldi. Yani şu anda büyük ihtimalle ekranda görüyorsunuzdur. Burada uçan bir tane tapınak var arkadaşlar. Miramar'ın haritası da, Miramar'ın ismi artık The Ancient Secrets, yani e, antik sırlar diye değiştirildi arkadaşlar. Şimdi neler geldiğini buradan bahsetmek istemiyorum. Direkt sizlerle birlikte maça girmek istiyorum ve gelen özellikleri sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen biz maçımıza gelelim. Evet arkadaşlar, şu anda maçımıza girdik ama oğlum bir hava... Oha! O ne lan?
I need a weapon.
O ne oğlum? O ne? Oha! Yuh lan! O ne oğlum? Arkadaşlar bu ne? Abi Miramar diye girdik. Bu God of War falan çıktı. Bu ne? Oha, dur, olayın şokunu atlatamadım. Şu anda hava karanlık. Bu havada mı oynayacağız acaba bu oyunu? Yo, aydınlandı hava. Arkadaşlar şu anda Miramar haritasının güncellendiğini söylemiştim. Haritada üç tane devasa piramit eklenmiş ve buralarda da küçük küçük yerler eklenmiş. Bunların ne olduğuna dair bir fikrim yok arkadaşlar. Ben uzak olana gideceğim çünkü sizlere bildiğiniz gibi güncelleme videosu çekiyorum. Herhangi bir çatışmadan uzak durmak istiyorum. Gidip oradaki piramitlere bakacağım arkadaşlar. Ne işe yaradığını, neler yapıldığını bir beraber bakalım. Buranın içinde bizi neler bekliyor? Burada loot falan mı var sadece, yoksa ekstra bir şeyler de eklendi mi merak ediyorum. Şöyle bir dışında tur atalım. Vay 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 vay. Oha oha. Çok güzel olmuş ya. Bunlar acaba yerleri sabit mi? Sürekli değişiyor mu? Onları da merak ediyorum. Şimdi yukarı çıkmadan önce şu yan tarafa bir bakacağım. Tamam, buradan girişimiz yok. Büyük ihtimalle girişler ve çıkışlar tek bir yerden sabitlenmiş durumda arkadaşlar. Şöyle birazcık sıkıntılı da olsa çıktık. Bir etrafa bakacağım loot falan var mı diye. Burada dışarılarda loot göremedim ben. Bir tur atalım dışarıda beraber şöyle bakarak. Abi inanılmaz güzel yalnız burası ya. Tamam, dışarıda loot olmadığını gördük. Şöyle içeriye bir girelim bakalım. Güzel. İçeride lootlarımız var. Hemen lootlarımızı toplayalım. Orada duvarlarda bir yazılar falan var galiba. Silahımızı falan toplayalım. Daima erkek adamın yanında silah olacak kardeşim. Bunları toplayalım şuradan. Güzel. Ha, burada bir şeyler bulduk. Bu neymiş abi? Açılıyor mu bu? Yo. Tamam. Bununla da ilgili bir şeyimiz yok. Aha. Va, bu ne lan? Press diyor. Şöyle basalım bir. Bastık, yılan oldu.
Aha dur. Bu aşağıdakileri mi yapacağız yoksa biz? Ne ilki? Kurt kafası. Dur abi. Bir daha bastık. E olmadı. Bir daha bastık. Yılan oldu. Yine gene yılan oldu. Buna basalım. Bu ol olmadı. Ha, kurt kafası. Tamam. Ha, kurt kafası burada. Burada kedi var. Tamam. Burada da bu var. Ha, şöyle sıralama. Şuna basacağız. Buna basacağız. Buna basacağız. En sonunda bu. Yok, olmadı, yanlış. Dur dur dur, yanlış yanlış. Ortalık karıştı bir saniye. Şimdi buna basacağız. Buna basacağız. Oyuna bulmaca... Ee, olmadı. Bir saniye. Abi kurt kafası diyor. Kurt kafasına bastık. Tamam. Uçan bir şey bastık. Buna bastık. Tamam. En sonunda buna basacağız. Bastık. Aha. Ne oluyor lan? Oha oğlum, üzerindekine bıraktım ben. Burada bir şey var. Bastık. Ee ne oluyor? Aha! Oha! Gizli hazineyi bulduk. Dur bir saniye. Ha, burayı çözdüğüm zaman burada gizli hazine açılıyor. Tamam, güzel. Bak bunu hallettik. Bundan bir tane daha var mı burada? Tamam bak, çözmemiz çok uzun sürmedi. Zeki adamları siz de büyük ihtimalle çözmüşsünüzdür ilk gördüğünüz zaman büyük ihtimalle. Şöyle. Aha, bir tane de burada var. Şimdi burada hmm, yukarıya doğru, yok, sağa doğru bakacak. Bu sağa doğru bakıyor zaten. Bunu sola doğru baktıracağız. Böyle sola doğru bakacak. Tamam, bu kedi de sağa doğru bakacak o zaman. Bir daha basalım. Tamam, oldu. E açılmadı. Birazcık aşağı doğru bakıyor sanki. Tamam. Şu da birazcık aşağı bakıyor gibi sanki. Yok, çok çok mu çevirdik acaba? Kedi direkt yukarı bakıyor. Aa, geçirdik. Dur, oluyordu galiba. Bir saniye. Bak bu birazcık aşağı bakacak. Tamam. Bunu da böyle yaptık mı okey. Olmadı. Kedi direkt düz bakacak. E olmuyor. Ana, ben bunu çözemedim lan. Üzüldüm bak şu anda. Dur. Arkadaşlar bunun nasıl çözüldüğünü biliyorsunuz. Yorumları yazın. Ben çözemedim şu anda. Videoda çok fazla uğraşmak istemiyorum. Eğer sizin kafanız çalışırsa ve çözdüyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada kanalda videoyu izleyen arkadaşlarımızın yüzde yetmişten fazlası kanala abone demiş. Bildiğiniz gibi son gelen güncellemeler on dokuz güncellemesiyle. Oğlum hareket ediyoruz lan biz. Oğlum ne oluyor lan? Bu ne? Oğlum biz uçmaya başlamışız. Yemin ederim minimap'ten gördüm uçtuğumuzu.
Bu ne lan? Ana! Ciddi ciddi uçuyoruz ya lan. Şunun üzerine zıplanır mı ama? Yok dur, o riski almayacağım. Onlar dönüyor. Arkadaşlar bu güncelleme o gelmiş geçmiş en büyük güncelleme. Şu anda uçan tapınağın üzerinde ve bütün Miramar'ın üzerinde uçuyorum. Alana doğru hareket ediyorlar bir de. Çok güzel. Bedavadan uçan halımız var şu anda. Güzel. Şimdi içeriye girelim bakalım bize içeride neler bekliyor. Bir üst kat vardı. Üst kata çıkacağım. Aha. Üst kata çıkış yolunu buldum. Çık abi yukarıya. Ne bekliyor bizi yukarıda? Tamam. Güzel bir terasımız var. Burada lootlarımız var mı? Bu arada biz uçmaya halen devam ediyoruz. Nereye doğru gidiyoruz? Alana doğru hareket ediyoruz arkadaşlar. Aha. Şimdi geldik güzel bir yere. Burada var mı bir şey? Yok. Bunda bir şey var mı? Yok. Bunda da yok. Tamam. Bunda var mı bir şey? Aha, use. Otur. Otur abi. Tabii çok güzel oturduk şu anda. Yemin ederim karakter çarpıldı ya. K diyor. Anahtar diyor. Anahtar bulacağız. Aha. Aktif. Tamam, aktifledik bunu. Diğerini de mi aktifleyeceğiz? Tamam, onu da aktifleyelim. Dur bakalım, merak ediyorum ne olacak. Ya büyük ihtimal şunların içinden drop çıkarıp bize drop verecekler arkadaşlar. O sandıkların açılmasını bekliyorum. O ne lan? Oğlum o ne? Ananı avradını bir tırstım. Oğlum bunlar ne? Evet arkadaşlar, ufak bir sürprizim var. Kulak, kulağımda gördüğünüz kulaklığı sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Fiyatı üç yüz T L'ye yakın olan bu kulaklığı çekilişle sizlere vereceğim. Bu videoya beş bin like attıktan sonra güzel yorumları atan bir tane arkadaşınıza bu kulaklığı vereceğim. Ayrıca yüz bin özelde yakında çekilişimiz başlıyor. elli arkadaşımıza Royal Pass, ayrıca Rampage'in yolladığı üç bin T L'nin üzerinde değerinde olan kulaklıklar, mouse'lar, klavyeleri sizlere vereceğim. Videoyu çok yakında paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdiden Instagram adresimize, Nonolive adresimizi takip edebilirsiniz. Ekranda şu anda çıktılar zaten. İkisini de Vezir Bey yazdığınız zaman bulabiliyorsunuz. Ayrıca kanala abone olup like attıktan sonra yorum atmayı da unutmayın. Bu kulaklığı bu videoya yorum atan bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Şöyle hemen göstermem gerekirse Rampage'in Amazing modeli bir tane kulaklık arkadaşlar. Kulaklık şu ana kadar benim elime geçmiş ve kullandığım en güzel kulaklık arkadaşlar. Fiyat performans açısından mükemmel. Aynı isminin hakkını verir gibi Amazing, yani mükemmel bir kulaklık arkadaşlar. Mikrofondan tutun dokusuna ve aktif gürültü engelleme sistemi var. Bunu taktığınız zaman direkt dünyadan soyutlanıp e, bu kulaklıkla birlikte oyunların içerisinde, bossların içinde daha aktif bir şekilde o heyecanı yaşayabiliyorsunuz. Kulaklığın en büyük özelliklerinden bir tanesi, benim de eski kulaklığımı kaybetme sebeplerinden bir tanesi dayanıklılık arkadaşlar. Kulaklık inanılmaz dayanıklılık. Bakın abi, hiçbir şey olmuyor kulaklığa. Yani üst tarafı metal, şu tarafı içinde metal, e, artık ne deniyor ismini bilmiyorum ama metal borularla korunuyor arkadaşlar. Alt tarafı plastik, kulağınıza taktığınız zaman mükemmel hissettiriyor. Ayrıca kablosu çok dayanıklı arkadaşlar. Benim diğer kablom sürekli canlı yayında düğümük oluyordu veya şey oluyordu, e, bağlanıyordu biliyorsunuz. Bunun kulaklığı tamamen ipten oluşmuş arkadaşlar. Halat gibi bir kulaklığı var. Şöyle yakından göstermem gerekirse. Ayrıca burada süper bir kumandası var.
Direkt e, Discord'da veya bir yerde alt tab yapmadan buradan tek tuşla mikrofonu kapatıp kulaklığın sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca kulaklığımız komple R G B arkadaşlar. yedi artı bir olduğunu zaten söylememe gerek bile yok. R G B ışıklarını da tek tuşla kapatıp tekrardan aktif yapabiliyorsunuz. Ben klavyem veya mouse'da kullandığım gibi onların da linklerini koyarım arkadaşlar. Ee, tamamen R G B gökkuşağı renklerini kullanıyorum arkadaşlar. Yanıp sönen, nefes alan renkleri kullanıyorum. Ben bunları çok seviyorum. Ee, mikrofonu sevdiğim gibi kapanabiliyor. Direkt kulaklık olarak da kullanabiliyorsunuz. Kulaklığı taktığım zaman dış taraftaki ses komple sıfıra iniyor arkadaşlar ve direkt oyununuza odaklanabiliyorsunuz. Bu mükemmel kulaklığa eğer sahip olmak istiyorsanız Rampage bizlere özel çok güzel bir indirim yaptı. Açıklama kısmında ve yoruma sabitlediğim yerden bu kulaklığı gidip çok ucuz fiyatlara satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yürüyün gidin lan. Aa öldü. Bu ne? Bu da öldü. Bu ne abi? Sen de öl. Bu ne? Dur. Abla ayıp ama yaptın. Oğlum bunun canı gitmiyor. Şu yılanı da öldürek, tamam. Abla sana ne olmuş? Abla vurma vurma. Abla sana... Aa kaç. Oğlum bu ne lan? WoW mu oynuyoruz biz? Abla kusura bakma, videodayım, senin işini çabuk halletmem lazım. Yoksa seninle çok muhabbet etmek isterdim ama. Seni bir tık aşağı yat oğlum aşağı. Aha. Oğlum bu ne böyle? Abla dur, sakin ol abla. Abla sakin ol. Ya şu yılanları çağırmasam mı abla? Biz seninle bir versus bir atıyorduk. Benim mermim yetmeyecek bu ablaya ya. Ana kapı da kapalı. Arkadaşlar bir tık bir tık gitmiş olabiliriz şu anda. Ablacım dur. Abla sana yumruk işler mi peki? Aha mermi var. Oh. Oha vallahi mermi var. Bu mermiyi almam lazım. Oyu çok vurdu abla. Abla kızdı. Şş, bu ablayı direkt halletmem lazım yalnız. Ablacım çocuklar bir durun, bir sakin. Bu yılanlar yanına bir şey gitmeyince kış demiyor. Tamam güzel bak. Bunu çözmemiz iyi oldu. Yılancım sen bir... Ya bak ayıp ama oğlum tüylerim diken diken oldu. Ben sevmem böyle yılanı mılanı. Bu ne biçim oyun ya? P U B G diye girdik. Saçma sapan bir şey çıktı. Yat ablacım aşağı. Güzel. Ablayı hallettik. Şu yılanları da bir halledelim. Tamam buradaki yılanı da hallettik. Güzel. Burayı da hallettik. E bitti mi? Bir kere daha use. Oğlum tekrar abla çıkmasın. Vallahi kötü olur bak. E oğlum bir şey verir insan. Bu ne? Use. Oturmuyor ki bu. Ya üü, P U B G yapacağın işe. Öldürdük adamları, verin işte. Aa, aha ne oluyor lan? Açılıyor mu bunlar? Yo aha geri ışınlandım ben. Dur. Bu ne?
Açılmıyor bunlar. E bu kadar mıydı? Abi yemin ederim dolandırıldık ya. Bunların içinden sadece yılan mı çıkıyordu cidden? Abi şunları yılan çıkması için mi yaptınız? Ne kadar saçma bir... Ya bu karıyı ben öldürdüm, ne? Hiçbir şey vermedi bana bu. Of. Ya ben buradan çok büyük beklentilerde bunu öldüreceğiz, içinden A V M falan filan çıkar diye bekliyordum ben. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu güncelleme böyleydi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.